Ve bu geceki bir diğer konuğumuz İstanbul'un en meşhur kuaförlerinden bir tanesi. Hatta bütün hanımların, hanım bey bir şey fark etmiyor. Bütün herkesin kuyrukta beklediği, saçlarının sadece bir kesimi için kuyrukta beklediği isim Yıldırım Özdemir. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim.
<laughs> Güzel anons ettim seni, değil mi?
Sen nasılsın? Çok güzel anons ettin.
Ne yapıyorsun bu kadar herkes senin peşinde Allah aşkına?
Ya ünlülerin kuaförü demediğin için teşekkür ederim.
Hayır, ünlüler de geliyor ama çok insan var benim bildiğim.
<laughs> Hep öyle anılıyor. O çok keyifli bir şey olmuyor benim için.
Ama güzelmiş.
Diğer müşterilerime haksızlık oluyor.
Ama zaten sana geliyorsa bir ünlü vardır. Hani öyle ünlü manasında demiyorum. Hani bir şeyi bilen kişi geliyordur sana. Yanlış cümle kurdum, boş ver. Ama saate ver, saate <laughs> ver.
Boş verdim.
Sen de dördüncü konuk musun?
Cevabı da çok uzun sürecek.
Bir de kızların da üç kişi olduğunu kabul edersen zaten bu akşam bayağı bir konuştum.
Evet.
Ne yapıyorsun sen saç keserken? Yani neden senin kesimin bu kadar meşhur?
Güzel kesiyorum. Yani sevdiğim işi yapıyorum çok. Yani salon içinde başka bir iş de yapmıyorum. Sadece saç kesiyorum. Güzel de kesiyorum demek ki geliyorlar.
Ay.
Bir de tabii şey var yani yıkayıp çıkabildikleri saçlar kesiyorum.
Ha, föne gerek kalmadan filan.
Evet.
Aa, o çok önemli bir şey.
Kendim de çünkü fönlü saç sevmiyorum.
Öyle mi?
Dolayısıyla fönsüz kesiyorum daha çok.
Ben
Yani fönlük, kullanımlık böyle bir saç kesmiyorum. Günlük yıkayıp çıkmalık bir saç kesiyorum. O yüzden
o da yani öyle bir kesiyorsun ki o da o havayı veriyor. Peki neleri takip ediyorsun? Kim var mı takip ettiğin kimseler yoksa bu içgüdüsel?
20 yıl öncesini takip ediyorum.
Nasıl yani?
Kıyafette de öyledir. 20 yıl geriye gidin. Hep tazelenir. Onu birazcık modernize edersiniz. Olur.
Peki bu saçta modalar falan çıkar ya her yıl her sezon işte şu renk moda, şu model moda filan. Yalan mı bunlar, doğru mu? Ya var mı saçta moda gibi bir şey?
Ya benim için geçerli değil o.
Hmm.
Çünkü ben de ya moda diye bir şeyi kesemem yani. Çünkü o kişiye olup olmayacağına yüzüne bakmadığım için, saç yapısına bakıp kestiğim için o seneki moda, o saç yapısına uyup uymadığına bakıp öyle bir şey yapamam yani.
Mesela öyle bir kişi geliyor.
Öyle bir yeteneğim de yok.
Hmm, anladım.
Yani bakıp aa şunun gibi keseyim diyebilecek bir yeteneğim yok.
Ha şunun saçı olsun bana, Meg Ryan'ın saçı olsun, yok yani o.
O havada bir şey keserim. Ama gene bildiğimi yaparım yani.
Meg Ryan'ım trak. <laughs> Peki bir şey diyeceğim.
Bir dönem o hep vardı çünkü.
O hep vardı, oradan aklıma geldi. Ben de kesmiştim de ondan. Mesela geldi sana birisi, hiç olmayacak bir saç modeli var, istiyor kendisi. Yani onun ne suratına ne vücuduna ne şekline şemaline olmayacak. Fakat diyor ki kadın tutturmuş, bunu keseceksin Yıldırım. Ne yaparsın?
Yok öyle bir şey. <laughs> Hayatta kesmem.
Kesmez misin?
Çok inan.
Yani kim olursa olsun öyle bir şey yok. Yani benim müşteri kitlem de öyle, ona alıştı. Birine tavsiye ettikleri zaman atıyorum birinin saçını görüyor. Çok güzel saçın, Yıldırım kesti diyor mesela. Eğer bana gelecekse öbür insan diyor ki git ama istediğini keser diyor. Kabullenip gelmiş oluyor. Ben de istediğimi kesiyorum zaten. Yani
Ha ben şimdi mesela sana gelsem biraz saçımı kes desem sen bana benim hiç istemediğim saçma sapan bir şey mi kestin yani?
ben bildiğim gibi keserim.
<laughs> Ay hiç istemediğim için de.
Saçma sapan konuşuyoruz.
Hayır, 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 hayır. Yani mesela kısa istemiyorum ben şu anda saçımı.
<laughs> Yok, kafama göre bir şey keserim.
Uzunken değerlendirmek istiyorum ama sen mesela şey yapıyor musun? Hayır Saba sana kısa saç olur deyip küt vuruyor musun makası?
Çok oluyor.
Atıyorsun. Ay.
Bir gün başıma bir şey gelecek yani hiç olmadık bir şekilde atıyorum.
Yapmazsın ama bana değil mi ben gelinsem?
Keserim hiç. Eğer güzel bir şey olacaksa keserim. O riske giriyorsam zaten emin olmadan girmiyorum.
Aa, çok tehlikeli. Hiç mesela öyle, hayır hiç öyle masadan ağlayarak kalkan veya sana ne yaptığını zannediyorsun sen Yıldırım falan diyen olmadı mı?
Niye sürekli buraya bakıyorsun bir şey? O keserken bir ya zaten çığlık atıyorlar ya da hiç seslerini çıkaramıyor. Böyle nutku tutup kalıyorlar.
Nutku tutuluyor. <laughs> Ne oluyor bana diye nutku tutuluyor.
Ama genelde bir istediğimi kesiyorum.
Tarkan'a da sen mi istedin bu şarkıyı demişim. Hep şarkılardan gidiyoruz ya bu saçı kesmek.
Ya şöyle bir şey oldu bizde. Gitmeden önce Amerika'ya böyle buna yakın bir şey kestik. Ondan sonra orada gerçek modeli ne o yaptırtmış orada ama güzel olmuş, ben beğendim.
Ha bunu olduğu gibi sen kestin. Sen buna yakınını kestin.
Evet.
Ondan sonra orada daha da şey yapmış, kestirtmiş.
Orada tamamlandı. Gerçeği orada oldu.
Peki niye sana tam olarak kestirtmemiş? Bu alıştırma dönemi mi yaptı acaba?
Yo, öyle bir şey yok. Yani biz normal zamanda da onunla bir şey deniyoruz mesela. Kendimiz karar veriyoruz.
O mesela karışıyor mu sana?
Eğleniyor da. Karışıyor ama yani sonuçta olmayacak bir şeyi Tarkan'a da kesmem. Çünkü çalışırken benim de bir tarzım var, stilim var artık.
Hı hı.
Ona herkes.
Evet ilginç, yani ilginç olmuş bu saç. Ben şu anda ekranda da görüyoruz. Güzel adam, ne yapsa yakışıyor da.
Bence de. Ben beğendim de ayrıca.
Tarkan arıyormuş bize telefonla bağlanmak için Los Angeles.
Gerçekten.
Evet ama dedim bağlamayalım.
Neden?
Hiç gerek yok şimdi şu saatte. <laughs> Şaka yapıyorum. Bugün beni Uygar aradı. Dedi ki bizim Yıldırım geliyormuş sana dedi. Evet dedim. Önce Emir var ya çok şeker.
Hı hı.
Çakma Tarkan dedi. Önce Çakma Tarkan'ı aldık.
Onun saçını ben kesiyorum.
Şimdi şeyi aldık. Yıldırım'ı aldık. Daha sonra işte biz bütünü tamamlayana <laughs> kadar Tarkan'ın <laughs>
Puzzle'ları oturtturup en son.
puzzle'ları oturtmaya çalışıyoruz dedim ben de öyle.
<laughs> Zaten megastar yani için en son finalde çok güzel olur.
Evet. En son finalde biz işte bakalım hangi puzzle'da nerede tamamlayacağız puzzle'ı. Orası ilginç zaten.
Duyurulur.